Bazen hayatın en sıradan anlarında bile başımıza öyle şeyler gelir ki insan yıllar geçse unutamaz. Benim de sana anlatacağım hikaye işte öyle bir şey. Hala hatırladıkça tüylerim ürperiyor. Normalde bunları kimseye açmam ama sen sordun ya, o evde gerçekten ne oldu diye. İşte şimdi sana en başından anlatacağım. Daha çok yeni taşınmıştık. Burası şehrin merkezinden biraz uzak, 5-6 katlı eski bir apartmandı. Betonarme ama yılların verdiği yorgunluğu belli. Kapısında paslı ziller, merdivenlerinde mozaik taşlar, asansörü sürekli bozuk ama o kadar da kötü değildi hani. Bizim için önemli olan kira uygundu ve biraz da şansımıza daire ferah çıktı. O gün kolilerimizi yeni yeni açıyorduk. Ortalık darmadağın, her odada yarım açılmış kutular, gazete kağıtlarına sarılı tabak çanak. Kocam işine gitmişti, ben de evin içinde bir düzen kurmaya çalışıyordum. Henüz kimseyi tanımıyordum. Apartmandaki komşularla da bir selamlaşma olmamıştı daha. İkinci gün oldu. Öğleye doğru kapı çaldı. Beklemediğim bir şeydi. Elim deterjanlı, üzerimde eski bir tişört, saçım başım dağınık. Öyle halde gidip kapıyı açtım. Karşımda bir kadın ve yanında 8 yaşlarında bir kız çocuğu duruyordu. Kadın bana gülümsedi. "Komşucuğum hoş geldiniz," dedi. Sesi biraz kısık, yorgun gibiydi. Başında eski bir yazma vardı, üstünde sade bir pardösü. Yanındaki kız ise uzun örgülü saçlarıyla sessizce bana bakıyordu. "Hoş bulduk," dedim ben de, biraz mahcup. Kadın devam etti. "Ben fazla vaktinizi almayayım. Aslında tanışmak için geldim. Bir de küçük bir ricam var. Benim pazara inmem lazım. Kızımı size bıraksam bir saat kadar. Sesi soluğu çıkmaz, bir köşede oturur. Sizi hiç yormaz." O an afalladım. Daha yeni taşınmışım, daha doğru düzgün tanışmamışız bile. Hemen çocuğunu bana bırakmak. Garip geldi tabii. İçimden olmaz, daha ilk günden ne bu güven diye geçirdim. Ama kadının gözleri öyle çaresiz, öyle yalvarır gibiydi ki kibarlığımdan olur dedim. Kadının yüzü aydınlandı. Kızına dönüp uslu dur yavrum, ablanı dinle dedi. Sonra bana teşekkür edip hızlıca merdivenlerden indi. Ben kaldım kızla baş başa. Kız kapının önünde hala sessizce bana bakıyordu. İnce yüzlü, solgun bir teni vardı. Saçları örgülüydü ama dağınık duruyordu. Üzerinde sade bir elbise, ayağında eski sandaletler. Bir çocuk için fazla sessizdi. Hiç kıpırdamadan öylece dikiliyordu. "Gel bakalım tatlım," dedim. Elini tutmaya uzandım ama o hiç tepki vermedi. Yavaşça içeri buyur ettim, salona geçtik. Kutu kutu eşyaların arasında bir koltuğa oturdu. Küçük ellerini kucağında kavuşturdu. Gözleri sürekli aynı noktaya bakıyordu. Pencerenin yanındaki boş köşeye. Ben mutfağa geçtim, çayı ocağa koydum. Arada kafamı uzatıp baktım. Kız hala aynı şekilde oturuyordu. Bir taş bebek gibi. Hani çocuk olur da biraz çekingenlik yapar sonra alışır ya. Ama bu hiç öyle değildi. İçimden tuhaf bir huzursuzluk geçti.
Belki annesi fazla üzerine düşmüyor, o yüzden içine kapanık dedim kendi kendime. Ama bir yanımda neden böyle bir çocuğu daha yeni tanıdığı komşuya bırakır ki diye sorguluyordum. Zaman geçti. Çayı demledim, kutuları karıştırdım. Arada kızın yanına gittim. İstersen biraz çizgi film açayım dedim. Cevap yok. Acıktın mı? Sana meyve doğrayayım mı? Dedim. Yine sessizlik. Bana bakmıyor. Hep o pencerenin köşesine dalıp gidiyordu. Tüylerim ürperdi ama belli etmemeye çalıştım. Çocuk bu dedim, belki utangaçtır. Saatler geçti. Kadın hala yoktu. Bir saat dedi, 3 saat oldu. Güneş batmaya yüz tutmuştu. İçimden herhalde pazarda oyalanmıştır dedim ama bir yandan da huzursuzluk iyice arttı. Telefon numarası yoktu, adı bile tam aklımda kalmamıştı. Akşamüstü kocam geldi. Kapıyı açar açmaz salonda oturan kızı gördü. Bu kim? Diye sordu şaşkınlıkla. Ben olanı biteni anlattım. Kadının pazara gittiğini, kızını bırakıp hala gelmediğini söyledim. Kocam kaşlarını çattı. Garip değil mi bu? Dedi. Daha yeni taşınmışsın, adını bile bilmiyorsun. Çocuğu sana bırakıp kayboldu. İyi mi acaba? Ben de bilmiyorum dedim. Düşünüyorum sabahtan beri. Bir terslik var ama ne? Kocam biraz durdu, sonra karar verdi. En iyisi ben karakola gideyim. Belki başına bir şey gelmiştir kadının. Komşulara da sorarım. Sen kızla burada kal. Merak etme, fazla sürmez. Ben tek başıma kalacağımı düşününce ürperdim. Ama mantıklı olan buydu. Tamam dedim. Sen git, ben idare ederim. Kocam montunu alıp çıktı. Kapı kapanınca salonda kızla baş başa kaldık. Ortalık sessizleşti. Ben bir koltuğa oturdum. Kız yine aynı yerde, aynı şekilde oturuyordu ama bu kez gözü pencere köşesinde değildi. Yavaşça kafasını bana çevirdi. Göz göze geldik. İnan bana o an kalbim göğsümden çıkacak gibi oldu. Çünkü bakışlarında çocuk masumiyeti yoktu. Sanki yıllar görmüş birinin bakışı vardı. Derin, kederli, ürpertici. Birkaç saniye öylece baktı. Sonra dudaklarını araladı. Çok ince, çok kısık bir sesle bir şey mırıldandı, duyamadım. Ne dedin yavrum? Diye sordum, tekrar etti. Bu kez daha net duydum. Burada yalnız değiliz. O an boğazımdan bir yutkunma sesi çıktı. Ellerim buz kesti. Ne demek istiyorsun? Dedim ama sesim titriyordu. Kız bir şey söylemedi. Başını yine pencerenin köşesine çevirdi. Ben öylece kala kaldım. İçimde garip bir korku büyümeye başladı. Henüz gece olmamıştı ama hava kararmaya başlamıştı. Perdelerden içeri turuncu bir ışık süzülüyordu. O ışığın içinde kızın silüeti daha da ürkütücü görünüyordu. Kızın o sözleri kulaklarımda yankılandı. Burada yalnız değiliz. İnsan böyle bir şeyi 8 yaşındaki bir çocuğun ağzından duyunca ister istemez içinden ürperiyor. Hele ki o sözleri söylerkenki hali, sanki başka birinden kopyalanmış bir sesle konuşmuştu. Ben toparlanmaya çalıştım. Çocuk işte, dedim kendi kendime. Belki oyun oynuyor, belki televizyondan duyduğu bir repliği tekrar ediyor. Ama içim ikna olmadı. Boğazım düğümlenmiş gibiydi. Çaresizce mutfağa geçtim, ellerimi yıkadım. Lavabonun önünde dururken gözüm mutfak camına kaydı.
Camda akşam kızıllığı yansıyordu ama yemin ederim kendi silüetim dışında bir şey daha gördüm. Çok kısa bir anlık, omuz hizamda karanlık bir gölge. Döndüm, kimse yoktu. Kalbim daha hızlı atmaya başladı. Salona geri döndüm. Kız hala aynı köşeye bakıyordu. Ama bu defa dudakları kıpırdıyordu. Sanki biriyle konuşuyor gibiydi, sessizce. Kendimi zorlayarak yanına oturdum. "Kime konuşuyorsun tatlım?" diye sordum. Cevap vermedi. Sadece gözlerini bir an bana çevirdi, sonra tekrar boş köşeye baktı. Dudaklarından şu kelimeler döküldü: "Sen de göreceksin." İçimdeki ürperti dayanılmaz hale geldi. Kalkıp televizyonu açtım ortam seslensin diye. Ama televizyonun sesi bile odanın üzerindeki o garip ağırlığı dağıtamadı. Dakikalar geçti. Kocam hala dönmedi. Saat neredeyse 9 olmuştu. Telefon da yoktu elimde. Daha yeni taşındığımız için hat bağlanmamıştı. Çaresiz bekledim. Bir ara mutfağa geçip çay koymak istedim. Çaydanlık kaynarken arkamdan bir çıtırtı duydum. Hani parkelerin gıcırdaması gibi. Döndüm. Kapı eşiğinde kız duruyordu ama gelişini duymamıştım. Sessizce dikilmiş, gözlerini bana dikmişti. "Yavrum" dedim sesim titreyerek, "korkuttun beni." Hiç cevap vermedi. Sonra ağır ağır salona geri döndü. O an fark ettim, adını hiç bilmiyordum. Annesi bana söylememişti. O yüzden sadece kız diye hitap ediyordum. Bir anne komşusuna çocuğunu bırakırken adını söylemez mi? Salona döndüğümde kız yine pencerenin köşesine oturmuştu. Ama bu kez yüzü duvara dönüktü. Başını hafif yana eğmiş kulak verir gibi duruyordu. Sanki orada biri fısıldıyordu da o dinliyordu. Dayanamadım. "Bak tatlım," dedim. "Annen birazdan gelir. İstersen uyumaya çalış." Kız başını yavaşça bana çevirdi. Bu defa yüzünde garip bir ifade vardı. Gülümseme gibi ama değil. O an bana öyle geldi ki o küçük yüz yaşlanmış gibiydi. Çizgiler, gölgeler, göz altındaki morluklar, tüm bunlar bir anlık görünüp kayboldu. Kalbim ağzımda çarpıyordu. Kendime halüsinasyon görüyorsun, yorgunluktan dedim ama pek inandırıcı olmadı. Hava iyice kararmıştı. Perdeleri kapatmak istedim. Pencereye yaklaştığımda dışarıya gözüm kaydı. Sokak lambasının altında bir gölge gördüm. İnsan boyunda ama belirsiz. Net bir şekli yoktu. Kafamı eğip tekrar baktım. Yok olmuştu. Perdeyi hızla çektim. O sırada kızın sesi arkamdan geldi. "Onlar seni de istiyor." Dizlerim titredi. "Ne diyorsun sen?" diye sordum ama cevap vermedi. Sanki o sözleri söyleyen oydu ama kendi sesiyle değil gibiydi. Gece yarısına doğru kocam hala gelmemişti. Kafamı yastığa koymaya korkuyordum. Ev yabancı, çocuk garip, karanlık ağır. İçimde tarifi zor bir huzursuzluk vardı.
Kız bir ara salondaki koltukta uyuyakalmış gibi oldu. Gözlerini kapattı, derin nefesler aldı. Ben de biraz rahatladım. Sessizce üzerini örttüm ama tam mutfağa dönerken göz ucuyla gördüm. Kızın gözleri kapalıydı ama dudakları hala kıpırdıyordu. Uykusunda konuşuyordu. Kulak kabarttım. Çok net değildi ama birkaç kelime seçebildim. Burada kalacak, kan. Artık dayanacak halim kalmamıştı. Işıkları açık bıraktım. Mutfakta oturdum. Dakikalar, saatler geçti. İçimde hep aynı korku. Kadın geri dönmedi. Kocam da yoktu. Gece 3'e doğru salondan bir ses geldi. Çok netti bu kez. Koltukların gıcırdaması gibi. Hızla baktım. Koltuk boştu. Kız yoktu. Yavrum diye seslendim. Cevap yoktu. Yüreğim ağzımda, evi dolaşmaya başladım. Yatak odasında yok, banyoda yok. Sonunda antreye çıktım. Kapı açıktı ve kız kapının önünde ayakta duruyordu. Yüzü tamamen karanlıkta kalmıştı. Ama gözleri, yemin ederim ki karanlığın içinde bile parlıyordu. Benimle konuşmadı. Yavaşça başını yana eğdi, sonra apartman merdivenlerine doğru bir adım attı. O an bacaklarım taş kesildi. Ne yapacağımı bilemedim. Ve işte burada bırakayım. Çünkü burası Part 1 Mod 2'nin tam giriş kapısı olacak. Kızın gece yarısı evden çıkmaya çalıştığı sahne kapının önünde durmuştu. Küçük bir kız çocuğu ama o an bana öyle gelmedi. Çünkü karanlığın içinde gözleri parlıyordu. Sokak lambası kapının önüne kadar ulaşmıyordu. Benim bulunduğum yerde tamamen karanlıktı. Ama o gözler sanki karanlığı yarıp bana bakıyordu. "Yavrum, nereye gidiyorsun?" diye sordum. Sesim titriyordu. Hiç cevap vermedi. Sadece başını biraz daha yana eğdi. O an içimden bir ürperti geçti. Başını öyle bir eğmişti ki boynu neredeyse doğal olmayan bir şekilde bükülmüştü. Bir insan öyle eğemezdi başını. Bacaklarımın titrediğini hissediyordum. Ona yaklaşmaya çalıştım ama ayağım ileri gitmedi. Sanki zemin buz kesilmiş, ayaklarım yapışmış gibiydi. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki sesini duyuyordum kulaklarımda. Sonra kız çok yavaş bir şekilde apartman merdivenlerine doğru yürümeye başladı. Ayak seslerini duydum. Ama dikkatli dinlediğimde o sesler bir çocuğun ayak sesine benzemiyordu. Daha ağır, daha tok. Sanki iri bir adamın adımları gibiydi. Olduğum yerde donup kaldım. Sesler aşağı doğru indi, kayboldu. Cesaretimi toplayıp kapıya koştum. Merdiven boşluğuna baktım. Yoktu. Birinci kata inmiştim, ikinci kata, en alt kata. Hiçbir yerde yoktu. Bütün apartmanı arşınladım, yoktu. Tekrar eve döndüm. Kapıyı sıkı sıkı kilitledim. İçimden herhalde rüya görüyorum dedim. Ama çok canlıydı her şey. Parmaklarımın ucuna kadar titriyor, alnımdan ter akıyordu. Mutfağa geçip bir bardak su içtim. Bardağı masaya koyduğum anda arkamdan bir çocuk sesi duydum. Su çok soğuk. Tüm tüylerim diken diken oldu. Hızla döndüm, salona geçtim. Kız koltuğun köşesinde oturuyordu. Gözleri açıktı. Orada olduğunu görmemle boğazıma koca bir düğüm oturdu. "Sen biraz önce dışarıya çıkmadın mı?" dedim. Kıpırdamadı, hiçbir şey söylemedi.
Gözlerini duvardan ayırmıyordu. "Bak tatlım," dedim. "Gece oldu. Annen hala gelmedi. Sen yorulmadın mı? Yatmak istemiyor musun?" Cevap vermedi. Dudakları kıpırdamaya başladı. Bu defa çok dikkatli baktım. Kendi kendine bir şeyler mırıldanıyordu. Arapça gibi ama tam çözemediğim bir dil. Tiz, uğultulu bir ses. 8 yaşındaki bir çocuğun ağzından çıkacak gibi değildi. Kalbim sıkıştı. Kendimi zorlayarak yanına yaklaştım. "Ne diyorsun yavrum?" diye sordum. Başını bana çevirdi. Dudakları aniden sustu. Gözlerinin içine baktım. Ve o an gördüm. Göz bebekleri neredeyse tamamen kararmıştı. Simsiyah olmuştu. Geri geri adım attım. Nefesim kesilmişti. Kapıya yönelmek istedim ama dizlerim taş kesildi. Kıpırdayamıyordum. Kız başını tekrar duvara çevirdi. Fısıltısı yeniden başladı. Bu defa kulaklarıma daha net geldi. Onlar buradalar. Seninle de konuşmak istiyorlar. Bir şeylerin çok fena ters gittiğini anlamıştım. İçimde bir panik dalgası büyüyordu. Çaresizce oturma odasında volta atmaya başladım. Kendi kendime söyleniyordum. Tamam, tamam, sakin ol. Bu çocuk hasta. Belki epilepsisi var, belki uyur gezer. Sakin ol. Ama ne kadar kendime telkin versem de gözüm hep kızın üzerinde kalıyordu. Hareketsizdi. Saat 11'e yaklaşıyordu. Birden kapı zili çaldı. Çığlık atar gibi zıpladım yerimden. Umutsuzca koştum. Kapıyı açtım. Kocam karşıdaydı. Ama öyle bir yüz ifadesi vardı ki daha da korktum. Kaşları çatık, yüzü asık. Bana sinirli sinirli baktı. Ben kapıyı çaldım, defalarca çaldım. "Neden açmadın?" dedi şaşkınlıkla. "Ne diyorsun sen?" dedim. İlk defa çalıyor zil. "Hayır," dedi. 10 dakikadır kapının önündeyim. Zili çaldım, kapıyı yumrukladım. Çilingir çağırmaya gidiyordum az kalsın. Yemin ederim hiçbir şey duymadım. Tek bir ses bile gelmedi. Kocam içeri girerken gözüm refleksle salona kaydı. Kız orada değildi. "Nerede kız?" diye sordum nefes nefese. Kocam anlamaz bir şekilde baktı. "Hangi kız?" dedi, boğazım kurudu. Ellerim buz kesti. "Komşunun kızı. Hani bugün kadın getirmişti. Bıraktı ya bana. Hala dönmedi. Ne kadını?" dedi kocam. Ben apartmana girdim, kimse yoktu. Apartmanda zaten bir iki daire boş. Kim bırakmış? Bir şey söyleyemedim. Sesim çıkmadı. Sanki dilim tutulmuştu. Tam o sırada arkamızdan bir ses geldi. Küçük bir kahkaha, çocuk kahkahası. Salondan gelmişti. Kocam bana baktı. Ben ona. Gözlerimiz birbirine kenetlendi. Sonra ikimiz de aynı anda salona yöneldik. Salon bomboştu. Koltuklarda kimse yoktu ama yerde incecik siyah bir ip vardı. Dikkatle eğilip baktım. Hayır, ip değildi bu. Yanık bir muskaydı. Kısmen yanmış, kömür gibi olmuş, hala is kokusu geliyordu. Ve o an fark ettim. O muskadan çok hafif bir fısıltı yükseliyordu. Sanki nefes alır gibi. Kocamla göz göze geldik. Dudaklarımızdan aynı anda şu kelime döküldü. Bismillah. Elimde yanık muskayı tutarken boğazıma koca bir düğüm oturdu. Muskanın kokusu hala genzimi yakıyordu. Yanık bezin lifleri elimde ufalanıyordu ama Öyle basit bir kumaş parçası değildi bu. Kulağıma hala o fısıltı geliyordu. Çıplak kulakla duyulmaz gibi ama dikkat kesilince netleşen bir uğultu. Arapça kelimeler mi, dua mı yoksa beddua mı? Ayırt edemiyordum. Kocam yanıma geldi. "Bu da ne böyle?" dedi. Eliyle muskaya dokunacak oldu. Hızla geri çektim. "Sakın elleme" dedim. Sesim öyle titremişti ki kendi kulağıma yabancı geldi. İkimiz de salona bakıyorduk. O an fark ettik. Perdeler kapalıydı ama aralarından içeriye garip bir titreme vuruyordu. Sanki dışarıda ışık yoktu da içeride başka bir yerden loş bir kıpırtı sızıyordu. Kocam ürkek bir sesle "Bak" dedi, "ben karakola gideyim. Belki gerçekten bir kadındır, belki başına bir şey geldi. Polisle konuşayım, çocuk şubeye falan sorayım. Sen burada kal, ben hemen dönerim. Beni yalnız bırakma" dedim anında. Sesim bir çığlık gibi çıkmıştı. Ama o yüzünü sertleştirdi. "Bak" dedi, "sakin ol. Bu iş ciddi olabilir. Kadın kaybolduysa karakola bildirmek lazım. Belki sabaha kadar başımıza iş açılacak. Ben gidip geleceğim. Kapıyı kilitle, sakın kimseye açma." Sanki beynimin içinde bir siren öttü. Kalbim hızla çarpıyordu. Ama onun gözlerindeki kararlılığı gördüm. Tutup gitmesine engel olamadım. Kapıyı kapattı, kilitledi. Ayak sesleri merdivenlerden aşağıya indi. Ve ben o an yalnız kaldım. Hemen salona koştum. Koltuklara baktım. Kız yine yoktu. "Yavrum" diye seslendim. Cevap yoktu. Yatak odalarına koştum. Mutfağa, banyoya. Hiçbir yerde yoktu. Ve işte o an evin derinlerinden sanki yerin altından gelen bir inilti yükseldi. İnce bir çocuk sesi, ağlamakla gülmek arasında bir yerde. Bir süre kulak kesildim, nereden geldiğini anlamaya çalıştım. Sonra anladım. Antredeki gömme dolap, ayağım geri geri gitmek istedi ama bilirsiniz işte, insanın merakı korkusunun önüne geçiyor bazen. Dolabın kapağına elimi uzattım. Kapak kendiliğinden tık diye açıldı, içerisi kapkaranlıktı. Ama dibinde iki göz bana bakıyordu. Parlak simsiyah gözler. Küçük kız oradaydı. Dizlerini karnına çekmiş, çömelmiş. Dudaklarında o garip gülümseme vardı. Bir anda içimden bir ürperti geçti. "Orada ne yapıyorsun?" dedim sesim titreyerek. Kız kafasını kaldırdı. Dudakları kımıldadı. "Annem burada" dedi, nefesim kesildi. Refleksle dolabın içine baktım. Hiç kimse yoktu. Ama kız aynı sözü tekrarladı. "Annem burada." Ve o an dolabın içinden buz gibi bir nefes yüzüme vurdu. Gözlerim karardı, geri sendeledim. Dolap kapağı kendiliğinden kapandı. Çığlık atmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Boğazım düğümlenmiş gibiydi. Sakinleşmeye çalışarak mutfağa geçtim. Elime bir bıçak aldım çaresizlikten. Kendimi öyle savunabileceğimi düşündüm. Birden televizyon kendi kendine açıldı ama ekranda yayın yoktu. Kıpkırmızı bir perde gibi dalgalanıyordu. Ve o kırmızının içinde kısacık anlık görüntüler belirdi. Başörtülü bir kadın, yüzü simsiyah olmuş. Sonra bir mezarlık, toprağı yeni kazılmış. Sonra da bir çocuk tabutu, ellerimden bıçak düştü. Televizyon birden kapandı. Odanın sessizliği kulaklarımı çınlattı. Sırtımdan aşağı ter akıyordu.
Yeter, diye bağırdım. Ne istiyorsunuz bizden? O an salonun köşesinden o incecik çocuk sesi geldi. Kan, dedi. Sadece bir kelime. Kan. Dizlerim çözüldü, yere oturdum. Avuçlarımı kulaklarıma kapattım. Dakikalar geçti mi, saniyeler mi bilemem. Ama bir ara apartmanın kapısında gürültü koptu. Kocamın sesi geliyordu. Kapıyı aç. Hadi açsana. Kapıyı aç. Fırladım, koştum. Kapıya dayandım. Buradayım dedim. Ama kapı kolunu çevirdim, kıpırdamadı. Sıkışmış gibiydi. İçten açılmıyordu. Kilidi zorladım, olmadı, ben de açamıyorum diye bağırdım. Kocamın sesi hiddetlendi. Çilingir çağıracağım, dayan dedi. Ve o anda arkamdan küçük bir el omzuma dokundu. Dönemedim. Çivilenmiş gibi kaldım. Nefesim kesildi. Küçük bir fısıltı kulağımın dibinde yankılandı. Kapıyı açamazsın. Artık burası bizim. O an dizlerimden güç çekildi. Yere yığıldım. Gözlerim kapanırken son gördüğüm şey, antredeki aynadan yansıyan bir görüntüydü. Arkada, kızın arkasında. Simsiyah, uzun boylu bir varlık. Yüzü yoktu. Sadece derin karanlık ve bilincim karardı. Bilincim karardığında zamanı bir çuval gibi başıma geçirmişler gibiydi. Düşüyor, yuvarlanıyor, sonra ansızın duruyordu. Son hatırladığım şey antredeki aynada gördüğüm o silüetti. Ardından siyah bir boşluk. Sonra sessizlik. Gözlerimi açtığımda göğsümün üzerinde birinin elleri vardı. Soğuk, yabancı eller. Derin bir nefes aldım, çevreme baktım. Salon loş bir sabah ışığı alıyordu, perdeler yarı açıktı. Kocamın yüzünü gördüm. Gözlerinin kenarları şiş, alnı terliydi. Yanında iki adam, birisi çilingir, diğeri apartmandan birkaç komşu. Kapı aralıktı, menteşeleri yerinde. Yere düşmüş bir sandal vardı, küçük eskimiş bir kızın. Ellerim hala uyuşuktu, dilim bomboştu. Kendine gel, dedi kocam, sesi kırık. Ne oldu? Kapıyı ben açamadım. Çilingir geldi, çok dövdü kapıyı. İçeriği zorladılar. Nasıl bayıldın sen burada? Çaresizce doğruldum. Başımı salladım, anılar bir puzzle gibi dizilmeye çalışıyordu. Dolap, muska, televizyon, fısıltılar, kız diyebildim sadece. Kocam bir an durdu, bana baktı, sonra elimden tuttu. Sakin ol dedi. Her şey yoluna girecek. Ama bakışı başka bir şey söylüyordu. Kendini korumaya çalışan bir insanın çaresizliği. Çilingir kapıyı açtıktan sonra içeri dalan komşuların yüzleri kararmıştı. Salon darmadağındı. Koltuklar devrilmiş, sehpa ters çevrilmiş, halıda küçük kararmış lekeler, saçılmış un gibi beyaz bir toz vardı. Hepsi şaşkındı, kimse bir açıklama getiremiyordu. Hatta çilingir, burada kimse yoktu, biz kapıyı kırdık, içeride siz vardınız dedi. Kocam, ben de zili çaldım, kapıyı yumrukladım, kimse açmadı diye cevap verdi. Herkes birbirine bakıyordu.
Ne var ki en çarpıcı olan şuydu. Apartmanın koridorunda kapıların önünde kimse anne ya da kız diye bahsettiğimiz kişileri görmediğini söylüyordu. Hatta üçüncü kat komşusu, "Bugün sabah hiç kimse aşağı inmedi, kapı zili de çalmadı" dedi. Başka biri, "Bu binada uzun zamandır böyle bir aile yok, belki yan dairede kalıyorlar" diye ekledi. Kocamın yüzü sarardı. "Ama ben sabahın köründe orada bekledim" diye ısrar etti. Kimse onun gördüğünü onaylamadı, polisi aradık. Onlar da kayda geçti, soruşturma yaptı. Apartmanın sakinleriyle konuştular. Kimse ne annenin ismini ne kızın yüzünü biliyordu. "Bu apartmanda böyle birinin kaydı yok" dedi polis memuru. "Kiracı kayıtlarına bakacağız." Kocamın telefonu titredi. Polis memuru apartman yöneticisini aradığında cevap, "Burada o isimde bir daire yok" oldu. Kayıtlarda bizim daire dışında birkaç boş daire vardı ama hiçbirine ait çocuk kaydı yoktu. Polis kağıt doldurdu, parmak izi aldı. Ama bunların hiçbirinin anneden ya da çocuktan aldığına dair bir kayıt yoktu. Çilingir raporunda da yazıyordu. Kapı zorlanmış, içeride bir yerlerin tahrip edildiği notu. Benim anlatacaklarım onların gördükleriyle çelişiyordu. Ben görmüştüm. Kızı bekletip gitmiş bir anneyi, o muskanın kokusunu, kızın "onlar buradalar" demesini. Ama binada, kimsede, ne komşularda ne yönetimde böyle bir kadından, böyle bir çocuktan iz yoktu. Bu çelişki içime rotasını verdi. Beni sarmalayan o korku şimdi toplumun yok saymasıyla birleşmişti. Ertesi gün mahallede dedikodular başladı. Yeni taşınmışlar dediler. Belki kiracı başka dairede kaldı dediler. Ama kimse anneden kızdan söz etmiyordu. Biz sorguladıkça bir tuhaflık daha çıktı. Binanın mülkiyet evraklarında daire geçmişi taranırken birkaç yıl önce aynı katta küçük bir trajedi olduğu söylendi. 20 yıl öncesine ait. Duvarda asılı kalmış eski bir gazete kupürü gösterdiler. Saçma sapan bir şey gibi ama hemen oraya bağlandım. Gazetede küçük bir haber vardı. Bina inşaatında gömülü mezar bulundu gibi. Bana o haberin ayrıntıları hiç de uzak gelmedi. Komşular o eski hikaye dediler. Yıllar önce bir çocuk kayboldu ama kimse resmi kayıtlarda ismini bulamadı diyen de oldu. Sanki binanın köşelerinde taşların arasında gömülü, unutulmuş bir hafıza vardı bu, mantıklı bir açıklamaydı belki. İnsanlar eski söylenceleri sever ama benim gördüklerim söylence değildi. Benim gördüklerim ıstıraptı. O gece içimde bir şeylerin kopup gittiğini hissettim. Senelerdir taş düşmesiyle inleyen bir duvar gibi. Kocam hafta boyunca her köşeyi karakolla, ilçeyle araştırdı. Hiçbir yerde o annenin kimliğine veya o kızın kaydına rastlamadı. Bu resmi yok sayış en çok beni yaraladı. Yaşadığım deneyimi kimse paylaşmıyordu. Sanki yaşadığım bir rüya, hatta belki de kendi kafamın oyunu gibi gösteriliyordu. Bir gece, aylar sonra kapının eşiğinde hala aynı küçük sandaletin bir parçasını buldum. Tozlu bir köşede neredeyse görünmez bir iz gibiydi. Küçük bir çamur lekesiyle duvara çıkan minik ayak izlerinin başlangıcı.
Üzerlerine parmağımı götürdüm, soğuktu. İzler birkaç karış sonra duvara çarpıp kesilmiş gibiydi. Devam etmiyordu. O duvara bakarken içimde o günü hatırlayan bir ses fısıldadı. Burası bizim artık. Tüylerim ürperdi, sonra bir hoca getirdik. Mahallede bilinen, dualara meraklı, eski sözü geçen biriydi. Evde birkaç ayet okudu, su serpti, nazar boncukları astık pencerelere. Hoca bana bakıp burası sadece bir ev değil, kökleri derin yer. Bazı yerler insan hafızasının ötesinde yaralar taşır dedi. Muska varmış, onu temizledik diyenler hile yapar. Asıl olan niyettir diye ekledi. Ben hocanın sözlerini dinlerken içimde bir rahatlama hissettim. Ama aynı anda bir hüzün de vardı. Yaşadığımız şeyler bir şekilde bu apartmanın eskiden kalan bir yarasına dokunmuştu. O muska belki de sadece bir işaretti. Asıl mesele yerde bırakılmış bir hafızaydı. Zamanla gündelik hayatın ağırlığı, komşuların şüpheleri, polis raporları derken olayın kıyısı köşesi silikleşti. Mahalledeki insanlar birer birer kendi dünyalarına döndü. Biz yine de huzursuzdum. Geceleri bir çocuk sesi duyar, televizyonda aniden çakan eski bir görüntü beni irkilttiğinde kalbim sıkışırdı. Kocam her seferinde bitti derken, ben evin duvarlarına bakarken hala o minik izleri arardım. Bir sabah birkaç ay sonra apartman yöneticisiyle konuşurken öğrendik ki binanın giriş katında yıllar önce resmi kayıtlarda görünmeyen bir kayıt tutulmuş. Adı konmamış, sahipsiz olarak işaretlenen bir daire. Kimsenin umursamadığı tozlu bir belge. İçimi bir sıkıntı kapladı. O daire bizim daireye bitişikti. Kendi kendime düşündüm. Belki de o anne, o kız hep oradaydı. Belki de hep oradaydılar ama gözlerden saklı, resmiyetten yoksun unutulmuştu. Hikayeyi anlatırken hala aynı yerdeyim. Yıllar geçti ama bazı sesler silinmiyor. Komşular, polis raporları, hoca duaları hepsi bir araya gelip bir hikaye ördü. Resmi olarak annesi ve kızı hiç yoktu. Bizim yaşadığımız şey belgelerde, komşu anılarında, apartman defterlerinde karşılığı olmayan bir hadise olarak kaldı. Benim çığlığımı kimse duymadı belki ama bedenim hala o gecenin izlerini taşıyor. Geceleri rüya gibi gelen küçük bir kahkaha, boş bir dolabın karanlığı, yanık muskaların dumanı ve duvarda yarıda kesilmiş minik ayak izleri. Bazen rüzgar eser, perdeler hafifçe kıvrılır ve o anda sanki arkada bir fısıltı duyuyorum. Kapıyı açamazsın. Artık burası bizim. Gözlerimi kapatıp derin bir dua ediyorum. Hala biliyorum ki o evde bir delik açıldı. Kimilerine göre kapandı ama kimilerine göre orada başka bir hayat başladı. Bizim gördüğümüz gördürülmeyen hayat. Ve biliyor musun dostum, bazen geç saatlerde dışarı çıkıp binanın önünden geçerim. Merdivenleri yukarı çıkar, kapıların önünde durur, duvarlara bakarım. Belki de orada hala birileri bekliyordur. Belki de o küçük ayak izleri bir gün yeniden ortaya çıkıp bir kapıyı çalacaklar. O güne kadar her gece dua ediyorum. Ne olursa olsun kapılarımızı, çocuklarımızı, birbirimizi korusun Allah.